Günaydın çocuklar, nasılsınız bakalım? Teşekkürler, ben de iyiyim. Sizinle beraber bugün çok güzel şeyler yapacağız. Öncelikle derin bir nefes alıp verelim. Çok güzel. Şimdi bunu üç defa daha tekrarlayalım. Nefes çalışmamızı da yaptık. Şimdi çok güzel. Sizinle beraber güzel bir hikayemiz var. Oraya geçelim mi? Tamam, yapalım o zaman. Hadi çocuklar, hikayemize geçelim.
Hadi hep birlikte hikayemize başlayalım. Küçük Kanguru ve Gölgesi. Küçük kanguruyu annesi kesesinde taşırdı. Anne kanguru hop hop hoplardı. Küçük kanguru da annesinin kesesinden etrafa bakardı. O sabah annesi küçük kanguruya şöyle dedi. Kesemden çıkma vakti geldi. Anne kanguru o gün küçük kanguruya hop hop hoplamayı öğretti. Küçük kanguru çimlerin üzerinde hop hop hopladı. Çalılıkların üzerinden hoplayarak atladı. Ne güzel! Artık kendi kendine gezebilirdi. Üstelik kendine arkadaş da edinirdi. Küçük kanguru annesinden izin aldı. Etrafa dolaşmaya çıktı. Güneş tepede kocamandı. Küçük kanguru hopladı, zıpladı. Ağaçların arkasında dolaştı. Ormanın içinde eski bir bekçi kulübesi vardı. Küçük kanguru kulübenin etrafında dolaştı. Kulübenin duvarında bir karartı gördü. Acaba bu neydi? Bu küçük kangurunun gölgesiydi. Küçük kanguru daha önce gölgesini hiç görmemişti. Çünkü hep annesinin kesesindeydi. Bu yüzden gölge nedir bilmiyordu. O hopladıkça gölgesi de hopluyordu. O durdukça gölgesi de duruyordu. Küçük kanguru başını sağa sola çevirdi. Gölgesi de sağa çevirdi. Başını sola çevirdi. Gölgesi de sola çevirdi. Kangurucuk gölgesini çok sevdi. "Hey, seninle oyun oynayalım mı?" dedi. Gölgesi ona cevap vermedi. Küçük kanguru, gölgeler konuşmazdı. Küçük kanguru, "Haydi kovalamaca oynayalım. Sen kaç, ben kovalayayım," dedi. Ama gölgesi öylece duruyordu. Yalnız o kıpırdayınca kıpırdıyordu. Kangurucuk, "Anlaşılan kaçmayı istemedin. O zaman ebe değilsin. Ben kaçayım, sen kovala. Haydi beni yakala," dedi. Küçük kanguru koştu, gölgesi koştu. Küçük kanguru yoruldu, durdu. Gölgesi de durdu. Kangurucuk tüm gün gölgesiyle oyunlar oynadı.
Güneş yerini aya bıraktı. Ama o da ne? Kangurunun gölgesi nerede? "Hey, sen neredesin?" diye bağırdı kanguru. Küçük kanguru çok üzüldü. Acaba arkadaşım nereye gitti diye düşündü. Yoksa ona küsmüş müydü? Tam bu sırada annesinin sesini duydu. Annesi "Küçük kanguru, küçük kanguru" diye onu çağırıyordu. Ertesi gün güneş yine gökte yerini aldı. Küçük kanguru dolaşmaya başladı. Gölgesini görünce çok sevildi. "Yaşasın, geri geldin. Haydi birlikte gezelim" dedi. Gölgesiyle tüm gün oyunlar oynadı. Güneş gidince gölgesi de kaçtı.
Evet çocuklar, hikayemiz de bitti. Hikayemizi beğendiniz mi? Evet, bence de çok güzeldi. Peki size şimdi hikayemizle ilgili birkaç soru sorayım mı? Tamam, sorayım. Hikayemizde bir anne bir tane çocuğu vardı, değil mi? Peki bunlar insan değildi. Bunlar hayvandı. Peki bu, bu hangi hayvan arkadaşımızdı? Evet, kanguru. Aferin size, biliyorsunuz, hikayeyi iyi dinlemişsiniz o zaman. Peki şöyle bir şey sorayım. Ee, hikayemizdeki küçük kanguru bir şeyden çok korkmuştu. Sonra da çok sevip oyun oynamaya başlamıştı. Bu şey neydi? Doğru bildiniz. Tabii ki gölgesi. Gölgesinden çok korkmuştu. Fakat bir yerden sonra böyle e, sevmeye başlamıştı. Oyunlar oynamıştı. Peki e, güneş battıktan sonra gökyüzünde bir şey belirmişti. Ve e, kangurunun gölgesi kaybolmuştu. Kanguru şaşırmıştı mesela. Sabah tabii tekrardan güneş çıkınca tekrar gölgesinin geldiğini görüp tekrar sevinmişti. Peki gece e, yukarıda güneşten sonra beliren şey neydi? Evet, aydı. Doğru bildiniz. Peki size şöyle bir şey sorayım. Kangurunun gölgesi var. Peki sizin gölgeniz var mı? Hiç fark ettiniz mi? Hiç baktınız mı çocuklar? Evet. Her şeyin gölgesi vardır. Ama mesela ışık vurunca, güneş gelince e, insan olsun, bir obje olsun. Hani bunlar ışık vurduktan sonra, güneş ve benzeri şeyler vurduktan sonra gölge ortaya çıkar. Özellikle gündüzleri ortaya çıkar. Geceleri ay çıktığından dolayı çok fazla gölgemiz yoktur ortada. Evet, aynen. Peki, hikayemizi de dinledik, sorularımızı da sorduk. Hikayemizi de beğendiğimize göre, sorularımızı da güzel bir şekilde cevapladığımıza göre bir iki tane de bilgi verdim size. O zaman bugünlük bu kadar yeter mi? Tamam. O zaman kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.